Bulutların arasından, kirpiklerin karasından, bulutların arasından, kirpiklerin karasından, döşte bıçak yarasından canım, güneş topla benim için. Döşte bıçak yarasından canım, güneş topla benim için. Seher yeli yar yüzünden, havadaki kuş izinden, seher yeli yar yüzünden, havadaki kuş izinden, geceleyin gökyüzünden canım, güneş topla benim için. Geceleyin gökyüzünden canım, güneş topla benim için. Seher vakti evimize geldim gelmez olaydım. Geçiyordum bağınızdan, geçtim geçmez olaydım. Geçtim geçmez olaydım. Yalancısın inanamam, gayri sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Yalancısın inanamam, gayri sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen.
Mahzuni şerifin halı, aramızda kara çalı. Gittiğin yer kanı yolu, sordum sormaz olaydım, sordum sormaz olaydım. Yalancısın inanamam, gayri sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Sarp kayadan pınar akar, ondan içen çile çeker. Azgın yaramı kim sarar? Sardım sarmaz olaydım, sardım sarmaz olaydım. Yalancısın inanamam, gayri sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen.
Bu kan gölü ihtilal var öz içinde. Teşekkür ederim.
Balam kaldı, balam nenni, yavrum nenni. Son revanda balam kaldı, balam nenni, yavrum nenni. Kırmızı gül her dem olmaz, kırmızı gül her dem olmaz. Yaralara derman olmaz, balam nenni, yavrum nenni. O hekimden derman gelmez, o hekimden derman gelmez. Son revanda balam kaldı, balam nenni, yavrum nenni. İstenen bir istek parçası daha var arkadaşlar. İşte gidiyorum Çeşmi Siyahım. Ali Şahlı bunu çok söylerdi, yine söyleyeyim.
Söyle bakalım hadi.
İşte gidiyorum Çeşmi Siyahım. İşte gidiyorum Çeşmi Siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım, karalansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım, karalansa da. Neyse arkadaşlar, yolcu olan arkadaşlar var. Sadece şunu söylemek istiyorum. Biz sadece geçmişte değil, gelecek için direndik. Onun için bundan sonra onurla bir ömür tüketebilirsek bu bizim için en büyük onur kaynağı olacak.
Eyvallah.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi dinleyin. Şimdi dinleyin. Dinliyor musunuz?
Dinliyoruz abi, dinliyoruz.
Bir çocuk annesine şöyle söylemiş. Anne demiş, bu askerler beni küçük mermilerle mi vuracak demiş. Anne, bu askerler beni küçük mermilerle mi vuracak demiş. Soruyoruz. Çocuklarımız ölüyorlar. Çocuklarımız ölüyorlar. Suriye'de, Kobani'de, Rojava'da çocuklarımız ölüyorlar. Çocuklarımız ölüyorlar. Mukaveme Suri. Mukaveme Suri. Şu anda 3000 gerillasıyla IŞİD, El Kaide, El Nusra bunlara karşı savaşıyorlar. Bir şey daha söyleyeyim mi? Keseb'i kurtaranlar kim zannettiniz siz? Keseb'i kurtaranlar kim zannettiniz? En basit gerilla grupları savaşıyorlar. Bir şey daha söyleyeyim. Türkiye solu. Biz ihtiyarlar. Sıra bize geliyor. Bilmiyor musunuz? Sıra bize geliyor. Teşekkür ederim.
Uyandığımda ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, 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 elleri bağlanmış, buldum yurdumu, her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış, yurdumu, yurdumu, her yanı işgal altında. Biz beraber gidelim. Ciao, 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 sen görmelisin ellerinle beni, ellerinle Toprağıma sen gömmelisin.
Çek çek çek.
Ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Kerem bayağı beceriyor.
Doğacak güneşi görüyorum, dağları aşıyor, bak yakınlaşıyor. Değil, bu bir hülya değil, yıldızıdır kurtuluşu. Anamız amele sınıfıdır, yurdumuz bütün cihandır bizim. Hazırlandık son kanlı kavgaya, başta bayrağımız denizin bayrağını yükselt, daha daha yükselt, yükselt bayrağı yukarı. Bugüne vuralım, yarını kuralım, kaldıralım sınıfları.
Bizim de dağlarımız var Che Guevara.
Kan içinde yatar Ali Haydar'ım. Gemileri olmuş bir kan deryası. Kan içinde yatar Ali Haydar'ım.
Kan içinde yatar Ali Haydar'ım. Köylüleri olmuş bir kan deryası. Kan içinde yatar Ali Haydar'ım. Kan içinde yatar Ali Haydar'ım.
Ali Ali boyu kıvırcık saçı.
Uzun ince boyu kıvırcık saçı.
77. Biz sadece 250-300 kişiyiz. Arkadaşımızın cenazesini morgdan aldık. Sirkeci'ye getirdik. Vapur işgal edildi. Ve ben vapur iskelesinin demirlerinde konuşuyorum. Diyorum ki ey patronat devletinin köpekleri, bir yoldaşımızı öldürdünüz. Bu da partimiz TKPML, ordumuz TİKKO'nun sözüdür. Aynen burada da bir köpek ayağından sürülecek, morga gidecektir. TKPML'nin bu sözüdür.
Çok teşekkürler.
Evet, serbest kürsüde söz almak isteyen başka bir dostumuz, arkadaşımız.
Evet, son şans.
Dedim ki ne yapıyorsun ya? Ben görüyorum çekmiş gidiyor orada. Şu an kayıtta. Farkındayım.
Gözler kaymış.
Kafa yerinde önemli değil ya. Ne oldu, utandın mı? Ne oluyor orada ya? Yok, çekiyor şu anda.
Oradan gel. Oradan gel.
Telefon kime ait? Tamam. Evet. Telefon var. Toparladıysan. Deniz orayı toparlar olmaz.
Tekrarını yapalım. Tekrarını yapalım. Nereye? Çok sağ olun.